Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle maç yapacağız. Arkadaşlar iki kol oynayacağım. Tek kol oynarsam şimdi ee, ben yenerim on ikiye sıfır adamı. O yüzden iki kol oynayacağım. Ben spiker yapacağım. İki kol. Hani mesela Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçında iki bir aldı ya. Hani orada iki kol oynadık. Spiker yaptık. Onun gibi yani. Onun gibi düşünün. Arkadaşlar daha hazırlanmadım bile. Ne bileyim. Ha, hazırlandık. Pra en son Ligi Portugal Bubunda. Bubunda yaptım. Bubin maçı. Şunu şöyle çekebilirsek de neyse. Şimdi Fenerbahçe ile Kasımpaşa arasında maç. Galatasaray yapmayacağım. Yener çünkü. Kasımpaşa S K. Ve arkadaşlar sus. bir, iki, üç, tıp. Sadece ben konuşacağım. Di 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 Monina yamingi, monina yamingi, di dog dak, di dog dak, monina yamingi, monina yamingi. Maç başlamak üzere. Yağmurlu, sağanak yağışlı bir havada. Şükrü Saracoğlu Stadyumunda, yani Fenerbahçe'nin evi burası. Yağmur, yağmurlu bir sağanak yağışlı hava bizi bekliyor. Ve sağanak yağışlı havada maç yapma, yapacağız. Şimdi sağanak yağış başladı zaten. Fenerbahçe'nin stadını sağ, sağanak yağışlarla kap, kapladılar. Sağanak yağış şu an Fenerbahçe'nin stadına sağanak yağışlı yapıyor. Bu da Fenerbahçe'nin kadrosu. Şimdi Beşiktaş, ay şimdi Kasımpaşa'nın kadrosunu gösterecek. Kasımpaşa'nın kadrosu. Ve maça Fenerbahçe başlayacak. Maça şu an Fenerbahçe başlıyor. Düdük, düdük geldi, başladı maç. Enner Valencia verdi Atilla Szalai'ye. Oradan Michy Batshuayi'yi harika aldık. Aytaç Kara aldı.
Stebane Boken derken Serdar Aziz. İrfan Can Kahveci. Michy Batshuayi. Batshuayi taç attı yanlışlıkla. Fabiano Silva. A- Ali Golizedat. Stebane Boken. Lanaro aldı topu. Michy Batshuayi. Şimdi Enner Valencia. Valencia Kasımpaşa'dan çıktı diye biliyoruz herkes. Bir tek Kasımpaşa taraftarları böyle demiyor. Sağanak yaşlı havada Enner Valencia kaçırdı. Sağanak yaşlı havada. Ve gördük zaten pozisyon tekrarını da gördünüz. altı numaralı Kasımpaşa oyuncudan çıkmış. Şimdi ver pasını Batshuayi. Michy Batshuayi direkt golü buldu. Direkt yedinci dakikada Michy Batshuayi sağanak yaşlı havada attı. Bu kadar sağanak yaşlı havada hızlı vurup da gol atıyorsun Batshuayi. Fenerbahçe taraftarların yerinden atıldı. Böyle bir güzel bir gol yok Batshuayi. İrfan Can Kahveci'nin pası tekrar izliyoruz. Bir iki kere izledi, izledik artık. Michy Batshuayi'nin golü. Bir de sevincini görelim sağanak yaşlı havada. Stebane Baken. Aytaç Kara. Stebane Boken. Fenerbahçe çok riskli dalmaya başladı. Valentin Reşic. Stebane Boken. Altında Kora'yı göremedi. Rossi. Valencia. Fenerbahçe ikinci golünü atmaya geliyor Batshuayi ile. Sağanak yaşlı havada Batshuayi. Batshuayi ikinci golünü attı sağanak yaşlı havada. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Batshuayi. Nasıl da bir gol bu Batshuayi. O kadar güzel bir gol yok Batshuayi. Ertuğrul'u yeniden oynattım Batshuayi. Kendi sahasında Fenerbahçe iki sıfır öne geçti derbide. Kadıköy'de yani. Şükrü Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda yani Fenerbahçe'nin evi burası. Sağanak yaşlı hava havada Batshuayi ikinci golünü attı.
İşte bana Boğakan başladı. Aytaç Kara'ya verdi. Aytaç Kara. Valentina Hirisic. Ali Gollezidet. Haris Şarjını göremedi. Crespo. Batshuayi aldı topu bu sefer. Aytaç Kara aldı. Valentina Hirisic. Ali Güzelida. Maç harca bölündü. Stebane Boğaken. Stebane Boğaken Altay Bayındır çıkardı. Stebane Boğaken kaçırdı. Tekrar izliyoruz kaçırdığını. Ceza sahası içinde biraz kaçırdı. Şimdi har ha har Harcanı Dinç. Verdi pasını Aytaç Kara. Aytaç Kara kaçırdı. Galiba Fenerbahçe'den çıktı. Evet, Fener'den çıktığını biliyoruz. Osayi yetişi, Osayi maalesef yetişemedi. Yetişseydi top Fenerbahçe'deydi şimdi. Ha. Haris Hajradanovic. Novic. Verdi pasını oradan Rossi'ye verdi yanlışlıkla. Diogo Rossi. Valencia. Batshuayi gidiyor tek başına. Michy Batshuayi. Enner Valencia'yı gördü. Valencia arkadan İrfan Can Kahveci. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci dışarı. İrfan Can Kahveci. İrfan, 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 İrfan. İrfan Can Kahveci kaçırdı Kasımpaşa'ya göre. Bu kadar hızlı vurmak yok be İrfan Can. Fenerbahçe taraftarlarını üzdü. Er, Ertuğrul Taşkıran. Daniel Garavaç. Valentina Eğrisic. Ali Güzel Edides. Bauken. Demedik. Ferdi aldı. Ferdi. Michy Batshuayi'ye verdi. Batshuayi harika oynadı. Batshuayi faul var. Saymadı hakem Batshuayi faulü Batshuayi de dışarı attı. Oh, Michy Batshuayi dışarı. Hakem orada Batshuayi faul vardı bu keresinde. Hakem saymadı. Ertuğrul Taşkıran.
Ryan Donk. Haris Hajradinovic. Stefano Boken. Ceza sahası dışından Altay Bayındır. Altay Bayındır. Serdar Aziz. Stefano Boken aldı yanlışlıkla. Stefano Boken Altay Bayındır çıkardı. Stefano Boken Altay Bayındır çıkardı. Serdar Aziz'in yanlış pası. Stefano Boken Altay Bayındır çıkardı. Altay Bayındır çıkardı. Şimdi Haris Hajradinovic verdi pasını Aytaç Kara. Bright Osayi Samuel. Oradan Aytaç Kara'ya Altay Bayındır. Dokundu Aytaç Kara. Aytaç Kara galiba dışarı. Ya Aytaç Kara ya da Bright Osayi Samuel dokundu orada. Tekrar izliyoruz şey Osa. Altay'ın yanlış pası. Orada aldı Aytaç Kara. Hiç Fener'den biri çıktı yok. Kendi atmış Aytaç, Aytaç Kara. Ve benim göre kornermiş çıkmış. Haris Hajra Radon Radinovic ve Hader Jovinovic kaçırdı. Ali Gölezit verdi pasını. Manuel Çoner dışarı. Manuel Çoner dışarı attı. Kasımpaşa birinci golüne çok yaklaştı Kasımpaşa. Dışarı attı. Altay Bayındır. Ullanaro. Michy Batshuayi. Fenerbahçe üçüncü golünü mü atacak Michy Batshuayi ama Enner Valencia'ya verdi. Valen Valencia alamadı Ryan Donk. Aytaç Kara. Ali Golozidat. Stefano Boken. Manuel Çoner göremedi Diego Rossi. Mikel Crespo. Michy Batshuayi. Batshuayi'den Enner Valencia'ya. Valencia dikkat ediyor. Valencia bu, bu kadar mı dikkat etmek? Valencia! Kaleci Hader Hader Junior'a verdi. Haris Harvanic derken yine Valencia. Valencia!
Kaleci çıkardı. Dışarı gitti valla. Ama bizim Michy Batshuayi dokunmuş orada. Romero Silva. Daniel Grovac. Aytaç Kara. Aytaç Kara'dan Ali Kolezirat. Stefano Boken. Boken. Villanaro. Valentina hiç almadı Villanaro. Enner Valencia. Daniel Grovac. Valentin Erisic. Stefano Boken verdi pasını. Stefano Boken, Manuel Çoner. Manuel Çoner. Ferdi. Altay Bayındır'dan Ferdi. İrfan Can Kahveci. Valentina Erisic. Öyle Stefano Boken'e vermedi Ferdi Kadıoğlu. İrfan Can Kahveci. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi dışarı. Michy Batshuayi gol atsaydı kendisinin üçüncü golü olacaktı. Takımın üçüncü golü olacaktı ama olmadı. Batshuayi, Michy Batshuayi. Fenerbahçe üçüncü gol için çok yaklaştı. Kasımpaşa da birinci gol için çok yaklaştı. Eğer Altay Bayındır tutmazsa Kasımpaşa iki tane gol atardı. Ertuğrul Taşkıran. Daniel Grovac. Verdi pasını Aytaç Kara. Valentina Erisic. Stefano Boken. Stefano Boken. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Villanaro. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı iki sıfır. İlk yarı iki sıfır arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır. Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda ilk yarı bitti. İlk yarı iki sıfır valla. İlk yarıda Fenerbahçe çok iyi bir şey yaptı. Yani çok iyi bir galibiyet getirdi yine de. Yakında fauller de gelecek. Hiç faul var yok bile. Düt! Ben baş başladı Stefano Boken. İkinci yarı başladı Aytaç Kara. Manuel Çoner. Atilla Sızılay. Miguel Crespo. Batshuayi. Michy Batshuayi. Valencia. Hayır Radovanovic. Aytaç Kara. Şimdi Ferhat Djokovic. Buradan Valencia'ya doğru müthiş pas. Valencia dikkat ediyor. Valencia. Yine Valencia pasını verdi. Valentina Eğrisiz aldı. Stefano Boken gidiyor gole. Stefano Boken. Stefano Boken. Stefano Boken. Stefano Boken. Altay Bayındır çıkardı. Çok sinirlendi Boken.
Şimdi hakem iki dakika maçı durdurdu. Maçı başladı şu an. Şu an Altay Bayındır çıktı. Altay Bayındır çıktı. Joshua King girdi. Kaleci değişimi. Hayır. Dur dur şey. Joshua King oyuncu normalde aldım. Haris Hajradinovic. Gol! Ve gol Kara Kasımpaşa birinci golünü buldu iki bir. Ve Hader Hader Gjonaç golünü buldu. Attı golünü Kasım, Kasımpaşa. Bir ikinci gol daha gelirse Kasımpaşa'dan beraberlik şeyi gelecek. Bu maçı almaya geldik Fenerliler dedi ama sonra alamamaya başladılar Fenerliler. Joshua King tutamadı bu golü. Az kalsın dünyaları atacaktı şimdi. Enner Valencia, Atilla, Crespo, Valencia, Michy Batshuayi, Enner Valencia aldı. Batshuayi veremedi. Valentin Erişiz aldı. Stefano Boken. Stefano Boken verdi pasını oradan. Manuel Konar. Manuel Konar. Osayi Samuel dışarı attı. Osayi, Osayi Samuel. Joshua King çevirdi, şey yaptı. Osayi Samuel dışarı attı. Haris, Haris Hajradinovic verdi F. Hader Gjonaç'a. Fener Hacer Gdonaç kaçırdı. Bu sefer golünü atamadı. Joshua King kurtardı. Joshua King kurtardı bu sefer. Golü bulamıyor. Haris Haj Hajradinovic. Stefano Stefano Boken. İrfan Can Kahveci yetişene kadar dışarı çıktı top. Stefano Boken de kaçırdı. Kasımpaşa ikinci golüne çok yaklaştı. Fener de öyle bir üçüncü gole yaklaşıyor gibi geliyor. Haris Hajradinovic. Stefano Boken.
Çok Fabiano Silva dışarı attı. Ona öyle bir gol atacaktı Fabiano Silva. Rovaşata gibi denedi ama dışarı çıktı. Onunkinin kaleyi dış, şeydi. Ben vallahi bir şey diyecektim abi. Şimdi Joshua King yerini belirliyor. Tam. Joshua King yerini belirledi abi. Joshua King verdi pasını. Manuel korner aldı. Manuel Monir Kuar iki iki. Monir Kuar Kasımpaşa. Kasımpaşa. Nasıl golü buldu Kasımpaşa? Joshua King çok sinirlendi. Nasıl golü vurdu? Nasıl, nasıl, nasıl? Öyle güzel bir gol. on altı numaralı formasıyla Kasımpaşa'da oynayan Manuel Korer. O da golünü ataverdi. Kasımpaşa bir anda iki iki yaptı. Bakalım Fenerbahçe ne yapacak? Valencia. Atilla. Lamero. Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia dışarı. Enner Valencia dışarı çıktı. Şimdi Ertuğrul Taşkıran. Duyan Donk. Aytaç Kara. Haris Hajradinovic. Mauni Korar. Bright Osayi Samuel aldı. Mikel Crespo'ya verdi. Crespo'dan Michy Batshuayi'ye gördü. Şimdi Fenerbahçe galip golü geliyor. Fenerbahçe galip golü Ertuğrul Taşkıran kır çıkardı. Her şey kornere ve Fenerbahçe'nin atışına kaldı. Fenerbahçe'de üçüncü golü çok yaklaştı. Bakalım Kasımpaşa ne alacak? Fenerbahçe o şeyi şey, şey yapabilecek mi? Bence bundan sonra Fenerbahçe işi atamaz diyorum. İrfan Can Kahveci. Verdi Bright Osayi Samuel dışarı. Bright Osayi Samuel. Pozisyon tekrarında gördüğünüz Bright Osayi Samuel dışarı attı. Osayi Samuel kaçırdı. Fenerbahçe galip galip olmadı şu an.
Ertuğrul Taşkıran. Bakın Kasımpaşa ne yapacak? Ryan Dong. Ay Taşkara. Haris Hajradinovic. Manuel Korar. Steven Boken. Onun yüzünden atamadı. Fenerbahçe yüzünden atamadı. Manuel Korar bu sefer asist yapacaktı. As asist yapacaktı. Boken dışarı attı. Ama yerinde korner. Haris Hajradinovic. Steven Boken. Fabiano Silva. Şimdi Ferdi. Ferdi gitti. Aldı Haris Hajradinovic. Gol! Kasımpaşa öne geçti. Kasımpaşa. Man Monir Kuar. on altı numaralı yine. İkinci golünü attı. üç iki. Kasımpaşa. Bir anda Kasımpaşa'ya ne oldu böyle?
Mısır.
Fenerbahçe bu maçı almaya gelmiş demiştik. Ama üç iki yeniliyor. Yazık oldu Fenerbahçe'ye.
Armut. Aa,
Hajradonovic'in başı. Pa, yani şeyden bu şu an Boğaki'nin şeyinden gitmiş ve gol attı. Evet, Boğaki'nin sırtından Manuel Koara gitmiş.
havuç. A.
Ve Kasımpaşa öne geçti.
Kızım gel.
Manuel Kuvanar attı golünü. Enner Valencia, Atilla,
Mısırı al. Babana ver.
Haris Hajradinovic, Manuel Korar, Stobane Boğaken, Stobane Boğaken, Serdar Azizi, Rossi, Valencia, Valencia, Daniel Grovac,
Yerine otur. Babana verip yerine oturduğun için kazandı.
Diego Rossi, Ertuğrul Taşkıran, Ertuğrul Taşkıran, Daniel Grovac. Mici Batshuayi ne yapıyorsun? Niye geriye gidiyorsun? Batshuayi dışarı. Mici Batshuayi. Derbide Fenerbahçe öne geçemiyor Batshuayi'nin yüzünden.
Yerine otur.
Kızım gel.
Ertuğrul Taşkıran. Daniel Grovac.
Armutu al, bana ver.
Valentin Eğrisiz.
Bana ver, bana. Armutu al, bana ver dedim. Bana.
Mikel Crespo, Michy Batshuayi. Batshuayi dışarı. Pozisyon tekrarını bile göstermeden geçtik.
Armutu bana ver.
Ertuğrul Taşkıran. Daniel Grovac. Michy Batshuayi aldı. Michy Bat, Michy Batshuayi. Ertuğrul Taşkıran. Daniel Grovac.
Al, sandalyeye koy. Sandalyeye.
Valencia Ertuğrul Taşkıran.
Çak.
Daniel Grovac. Batshuayi'nin beşinden Aytaç Kara. Aytaç Kara kaptırdı.
Sandalyeye koy.
Aytaç Kara yine aldı. Haris Hajradinovic. Manuel Koarar. Stefano Boken.
Gel.
Stefano Boken dışarı.
Havucu al, masaya koy.
Kasımpaşa dördüncü gole çok yaklaştı.
Masaya koy. Aferin, çak.
Joshua King nereye pas versin? Şuraya. Tamam şimdi. Joshua King. Pasını verdi yanlışlıkla Manuel Koar. Manuel Koar. Kasımpaşa dördüncü golünü attı Kasımpaşa. dört iki. Manuel Koar. Kasımpaşa dört iki önde. Kadıköy'de Kasımpaşa dört iki önde. Enner Valencia. Alo Villanaro. Valencia. Valencia. Mikel Cres. Crespo dışarı. Ta oradan düşündü ama az farkla out. Ertuğrul Taşkıran. Daniel Grovac. Aytaç Kara. Stefano Boğakan şimdi. Boğakan pasını verdi Manuel Koar. Manuel Koar derken offside bayrağı kalktı. Offside. Kasımpaşa için ilk offside.
Joshua King. Serdar, Serdar Aziz. Mikel Crespo. Batshuayi. Valencia vuramadı. Zaten top gitmişti. Ertuğrul Taşkıran. Ve Hader Goraş. Aytaç Kara. Stefano Boken. Baoken. Stefano Boken. Stefano Boken. Stefano Boken. Vallahi eş, eşirisi göremedi Serdar. Serdar Azizi. Mişya'dan önce Villanoro. Kazandırdı İrfan Can Kahveci derken maç sonu Kasımpaşa dört iki aldı Kasımpaşa. Ve Fenerbahçe elendi. Bu maçta Fener için hiçbir şey iyi iş olmadı Fener için. Fenerbahçe bu maçta hakkı rahmetine kavuştu arkadaşlar.